Hello, bugün K-pop'un en küçük kız grubundan bahsedeceğim. Grup adı Girls Story. O zamanlar ortalama yaşı sadece 9,75 olan Chaeyoung, Yuri, Hyein ve Yunjeong'dan oluşan, Ant Star Company'ye bağlı bir Güney Koreli çocuk grubuydu. En büyükleri 11 yaşındaydı, en küçükleri ise 9 yaşındaydı. 26 Ağustos 2010 tarihinde Pinky Pinky adlı mini albümle çıkış yaptılar ve 2011 yılında dağıldılar. Bir yıllık küçük bir gruptu. Fandom adları yok. Chaeyoung, Yuri, Hyein ve Yunjeong adında 4 üyeleri var. En uzun üye 155 olup 10 yaşında olan Yuri'ydi. En kısaları ise 130 boyunda olan 9 yaşındaki Yunjeong'lu grup. Grup 2011'de dağılmasına rağmen üyelerden iki tanesi 2014 ve 2013 yılında bazı dizilerde oyunculuk yaptılar. Ayrıca Yuri 2010 Dashin Numara Rang rolüyle Wish Upon a Star dizisindeydi. Grup hakkında bilgiler bu kadar. Yapmış oldukları son comeback'leri de açıklamaya koyacağım, oradan dinleyebilirsiniz.